Selamünaleyküm sevgili izleyiciler, hoş geldiniz. Bazen insanın aklına sorular gelebilir. Rabbimiz niçin Ramazan orucunu farz kılmıştır? Veya orucun taşıdığı hikmetler nelerdir? Gelin bu soruların cevaplarına farklı açılardan bakmaya çalışalım. Öncelikle belirtmek gerekir ki bizler Allahü Teala emrettiği için oruç tutmalıyız. Bununla beraber yaptığımız ibadetlerin hikmetlerini bilmemiz elbette o ibadetleri heyecan ile ve severek yapmamızı sağladığı için çok önemlidir. O halde konumuz olan oruç ibadetinin fert ve toplum açısından taşıdığı hikmetleri şöyle sıralayabiliriz.
bir. Oruç ibadeti insanın takva sahibi olmasına vesiledir. Zira oruçluyken insan yemeği ve içmeyi bıraktığı için nefis azgınlaşamaz. Dolayısıyla da insanın kalbinde günahlara karşı bir meyil oluşmaz. Orucun bu fonksiyonu ile ilgili Bakara suresi yüz seksen üçüncü ayette şöyle buyurulmuştur.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Mealen, ey iman edenler! Takvaya ulaşmanız için, yani Allah'a karşı gelmekten sakınmanız için oruç sizden öncekilere farz kılındığı gibi size de farz kılındı. Konuyla ilgili Buhari'de geçen bir hadis-i şerife göre Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Oruç günahlara karşı bir kalkandır.
İkinci olarak oruç ibadeti insanın güzel ahlaklı olmasına vesiledir. Mesela oruç sayesinde insanda sabretme yeteneği gelişir. Kişi yine oruç aracılığı ile özgür iradesini hayırda nasıl daha iyi kullanacağını öğrenmiş olur. Eğer insanın kalbi manevi anlamda katılaşmış ise oruç o katılığı kırar, yumuşatır ve kişi affedicilik, tevazu sahibi olmak gibi güzel ahlaklı davranışlarda bulunmaya hazır hale gelir. Ek olarak oruç ibadeti insanın Allah tarafından kendisine verilen nimetlerin kıymetini bilmesini sağlar. Böylece kişide kanaatkarlık ve eldekileri şükretmek gibi iyi huylar yerleşmiş olur. Nitekim Bakara suresi yüz seksen beşinci ayette oruç ibadetinin bu yönü şöyle belirtilmiştir.
يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
Mealen Allah sizin için kolaylık ister, zorluk istemez. Bu da sizi hidayete ulaştırmasına karşılık Allah'ı yüceltmeniz ve ona şükretmeniz içindir.
Üçüncü olarak oruç ibadeti insan sağlığının korunmasında ve hastalıkların tedavisinde bilimsel açıdan ispatlanmış çok sayıda fayda taşımaktadır. Tıp ilminin verilerine göre sağlık sorunlarının başlıca sebeplerinden birisi insanların yanlış beslenme alışkanlıklarıdır. Nitekim fazla yemek neticesinde oluşan çeşitli hastalıklar sebebiyle ölenlerin sayısı açlıktan kaynaklı ölümlere oran ile kat ve kat daha fazladır. Oruç ibadetinin insan sağlığı üzerindeki mucizevi faydalarını şöyle özetleyebiliriz. Oruç vesilesiyle kişi vücudunun ihtiyaç duymadığı ve bazı hastalıkların tetikleyicisi olan fazla kilolardan kurtulur. Oruç tutmak hücrelerin kandan daha fazla glikoz alımını sağlar. Bunun sonucunda ise vücutta insülin dengesi oluşur. Ramazanda olduğu gibi düzenli aralıklarla oruç tutmak bağırsak fonksiyonlarının düzenlenmesine katkı sağlar. Oruçluyken sindirim sisteminin de dinlenmesiyle hasarlı olan vücut dokuları ile organlar kendilerini adeta tamir ve tedavi etme fırsatı bulurlar. Bu durum ise metabolizmanın hızlanmasını ve bağışıklık sisteminin güçlenmesini netice verir. G D O'lu ve zararlı kimyasallar içeren katkı maddeli ürünlerin tüketilmesi zamanla dokularda toksinlerin yani zararlı maddelerin birikmesine sebep olur. İşte insan düzenli oruç tuttuğunda bu toksinler vücut tarafından yakılır. Böylelikle kişi daha sağlıklı hale gelir. İnsan oruç tuttuğunda zihinsel fonksiyonlarında artış gözlemlenir. Şöyle ki beynimiz yemek yediğimizde ve karnımız tok olduğunda sürekli mide, bağırsak gibi organlardaki sindirim sürecini yönetmekle meşgul olur. Fakat oruç tuttuğumuzda beynimiz böyle bir süreç ile meşgul olmadığı için düşünmek, problem çözmek gibi zihinsel fonksiyonlara daha fazla ağırlık verebilmektedir. Aynı şekilde oruç tutmak beyindeki yeni kök hücre oluşumunu desteklediği için Alzheimer ve Parkinson gibi hastalıklara karşı insanı korumaktadır. Nitekim sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Ahmet bin Hanbel'in müsnedinde geçen bir hadis-i şerife göre şöyle buyurmuştur. Sumu tasihhu. Türkçesi oruç tutun, sıhhat bulun.
Dördüncü olarak oruç ibadeti fakirlerin yaşadığı zorlukların zenginler tarafından daha iyi hissedilmesine vesile olur. Aynı şekilde Ramazan ayı içerisinde oruç tutamayacak derecede hasta ve yaşlı olanlar Buna karşılık verdikleri fidyelerle toplum içerisindeki muhtaçların yüzünü güldürürler. İlaveten Ramazan ayına mahsus bir diğer ibadet olan ve nisap miktarı mala sahip olup dinen zengin sayılan Müslümanların vermeleri vacip olan fitreler sayesinde de, yani fıtr sadakaları vesilesiyle toplum içindeki ihtiyaç sahipleri maddi olarak ferahlık yaşama imkanını elde ederler. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da Tirmizi'de geçen bir hadise göre en faziletli sadakanın Ramazan ayında verilen sadaka olduğunu haber vermiştir.
Kıymetli izleyiciler, bu videomuzda sizlere Ramazan ayının ve oruç ibadetinin taşıdığı hikmetlerin bir kısmını anlatmaya çalıştık. Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenip sosyal medya hesaplarınızdan paylaşarak sizler de insanların hidayetine vesile olabilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Allah'a emanet olun.